Merhaba arkadaşlar. Deneme saati denemesinin tarih soru çözümlerini beraberiz. Birinci sorumuz. Bu bilgilere bakılarak Cilalı Taş Devri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yukarıda bize bir paragraf vermiş. Bunu yorumlamamızı istemiş. Paragrafta demiş ki Cilalı Taş Devri'nde çeşitli bitkiler yetiştirilmeye başlanmış. Su kıyılarında birbirine bitişik evler inşa edilmiş. Bitki liflerinden giysiler ve yiyecekleri saklamak için kilden çanak çömlekler yapılmıştır denilmiş. A şıkkı yerleşik yaşama geçildiğinin, B şıkkı üretici toplum yapısının ortaya çıktığına, C siyasi örgütlenmelerin görüldüğüne, D günlük ihtiyaçların karşılanması amacıyla eşyalar yapıldığına, E dokumacılık faaliyetlerinin olduğuna. Şimdi paragrafa baktığımızda yerleşik yaşamla alakalı bulmamız gereken ne var? Birbirine bitişik evler varmış. Yani bu varsa demek ki yerleşik hayata geçmişler. Aldık. Üretici toplum yapısını bulmamız gerekiyor. Cilalı Taş devrinde çeşitli bitkiler yetiştirilmeye başlanmış. Yani bazı bitkiler yetiştiyse tüketici toplumdan üretici toplum yapısına geçmişler ve ortaya çıkmış. Günlük ihtiyaçların karşılanması amacı eşyalar. Mesela neler yapmışlar? Şuradan baktığımızda şurayı bir temizleyelim. Bitki liflerinden giysiler, günlük ihtiyaç. Yiyecekleri saklamak için kilden çanak çömlekler yapmışlar. Buna da ulaştık. Dokumacılık faaliyetleri, eğer ki kılık kıyafet varsa, yani elbiseler varsa, giysiler varsa demek ki dokumacılık da vardır. Buna da ulaştık. Ama siyasi örgütlenmelerin görüldüğüne biz buradan ulaşamayız. O yüzden cevabımız tabii ki C şıkkı. İkinci sorumuz Karlofça Antlaşması ile alakalı bir soru. Der ki bu gelişmenin Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini zorlaştırdığı savunulabilir? Karlofça Antlaşması sonrasında Osmanlı Devleti Avrupa karşısında savunmaya çekilmiştir. Biz bu anlaşmada önemli miktarda toprak kaybettik ve bize karşı Kutsal İttifak denen bir örgütlenme, bir teşkilatlanma kuruldu. Osmanlı Devleti'nin kaybedebilen bir devlet, Osmanlı Devleti'nin yenilebilen bir devlet olduğunu farkına vardılar ve Avrupalı devletler kendi arasında güç birliği yaptılar. Ve böylelikle güç birliği yaptıktan sonra Osmanlı Devleti Avrupa karşısında taarruz eden taraf değil, artık savunmaya çekilen taraf olmaya başladı. Ve bize der ki bu durum, yani savunmaya çekilme durumu aşağıdakilerden hangisini zorlaştırdığı savunulabilir? Sınırların genişletilmesini, teokratik yapının devam ettirilmesini, iltizam sisteminin uygulanmasını, hoşgörü yönetimi anlayışının sürdürülmesini, ıslahatlar yapılmasını. Şimdi biz burada savunmadaysak, savunmaya çekildiysek tabii ki sınırların genişletilmesi zorlaşır. Yani biz önceki yüzyıllarda, önceki dönemlerde Girdiğimiz savaşları kazanıp sınırlarımızı genişletiyorduk. Yani topraklarımıza toprak katıyorduk. Ama Karlofça'dan sonra işler değişti. Karlofça'dan sonra işler değiştiği için biz artık savunmadayız. Yani kendi topraklarımızı savunmaya çalışıyoruz. E, o yüzden de savunmadaysak biz sınırlarımızı genişletmek yerine sınırlarımızı korumaya çalışıyoruz ve bu bizim sınırları genişletmemizi zorlaştırıyor. O yüzden cevabımız tabii ki A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz Asya Hun Devleti ile alakalı bir soru. Bu durum Metehan'ın aşağıdaki faaliyetlerden hangisine dayandırılabilir? Asya Hun Devleti Metehan'dan önce kurulmuş olmasına rağmen bazı tarihçiler Metehan'ın tahta çıkışını devletin kuruluşu olarak göstermişlerdir. Şimdi devletin asıl kurucusu ya da bilinen asıl kurucusu Teoman ya da Tuman olarak karşımıza çıkıyor. Ama bazı tarihçiler soruda dediği gibi Metehan'ı e, devletin asıl kurucusu olarak görüyorlar gençler. Bunun önemli bir noktası var. Şimdi e, bakıldığında hani neden böyle bir olgu olduğuyla alakalı baktığımızda bize şunu verebilir. Metehan döneminde aklımıza gelmesi gerekenler onlu sistem, askerlikle alakalı işte onbaşı, yüzbaşı, binbaşı şeklinde örgütlenmeyi kurdu. Ve Mete'nin bu sistemi yapması Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşuydu. Bir başka özellik olarak baktığımızda ıslık loklar vardı, askerlere tek tip kıyafet giydirmişti gibi faaliyetler vardı. Buraya bakıldığında özellikle bize verdiği bilgilerden, ee, karşılaştığımız bilgilerden şu var. Çin'i istila ederek vergiye bağlaması, Türkleri ilk defa tek bayrak altında toplaması, babasını yenerek tahta çıkması, devleti teşkilatlandırması, oğullarına devlet yönetiminde görev vermesi. Şimdi bu soruya baktığımızda burada birazcık çelişkili durumlar karşımıza çıkabiliyor. Ee, genellikle şu. Yani şuradaki A şıkkı, C şıkkı, E şıkkını elediğimizde geriye kalan iki şık bizim için önemlidir. Türkleri ilk defa tek bayrak altında toplaması ve devleti teşkilatlandırması. Devlet olarak karşımıza çıktığı için, yani tam olarak teşkilatlanma aşamasını yaptığı için sorumuzun cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki e, Türkleri tek bayrak altına toplama, devlet olarak karşımıza çıkma faaliyetleri de var ama burada e, bizim için cevabımız tabii ki D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz Kanun Esası ile alakalı bir soru. Maddelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nde ilan edilen Kanun Esası bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası, toplumun vekili durumunda olan bir yasama organı veya kurucu meclis tarafından kabul edilmiş değildir. Bu nedenle hükümdarın egemenlik hakları korunmuştur. Yani burada e, bu anayasa halkın yaptığı ya da halkın vekili olan bir meclisin düzenlediği anayasa değil. Ve kurucu meclis tarafından kabul edilmiş bir anayasa değil. Padişah var, meclis var ve burada hükümdarın egemenlik hakları korunmuştur. Ve diyor ki buradaki hükümdarın egemenlik haklarının korunduğunu aşağıdakilerden hangisi bize örnek olarak gösterebilir? Hükümetin padişaha karşı sorumlu olması, padişahın meclisi açma ve kapama yetkisine sahip olması, padişahın savaşa ve barışa karar verebilmesi. Şimdi buraya bakıldığında bir meclis var. Kanun Esası'ndan sonra bir meclis kurulmuş, oluşturulmuş. Ee, ama padişah da var. Kanun Esası Osmanlı Devleti'ndeki ilk anayasa. Böyle bir özelliği var. Şimdi hükümet padişaha karşı sorumluysa demek ki hükümdarın egemenlik hakları korunuyor. Biri aldık. B ve C şıkları gitti. Padişahın meclisi açma ve kapatma yetkisi varsa normalde yani olması gereken aslında şudur. Bir yerde meclis varsa orada seçimler yapılır ve en önemli kurum meclis olur. Eğer ki padişah istediği anda meclisi açıp kapatabiliyorsa demek ki padişahın yine yetkileri var. Egemenlik hakkı korunmuş. Bunu da aldık. Padişahın savaşa ve barışa karar verebilmesi yine meclisin alması gereken kararlardan bir tanesidir bu. Ama savaşa ve barışa karar veriyorsa padişah meclisten yine yukarıdadır, yine üstündür. O yüzden üçü de aldık ve cevabımız tabii ki E şıkkı olarak karşımıza çıktı. Beşinci soruya baktığımızda Kabotaj Kanunu ile alakalı bir soru sormuş bize. Demiş ki paragrafta Yeni Türk Devleti döneminde çıkarılan kabotaj kanunuyla dalgıçlık, kaptanlık, çarkçılık, tayfalık ve benzeri mesleklerin Türk yurttaşlarınca yerine getirilebileceği belirtilmiştir. Bu gelişmenin Yeni Türk Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı savunulabilir? Vergi gelirlerinin düzenli toplanmasına, istihdam olanaklarının artmasına, Türk parasının değerinin korunmasına, ihracat ithalat dengesinin kurulmasına, azınlıkların Türk vatandaşı sayılmasına. Şimdi kabotaj kanunu şöyle bir kanun. Bizim üç tarafımız bildiğiniz gibi denizler çevrili. Bu denizlerdeki yük ve insan taşımacılığı yabancı gemicilerdeydi. Yani buradan paraları yabancılar kazanıyordu. Türkler bu işi yapamıyorlardı. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra kabotaj kanunu kabul ettik. Dedik ki denizlerdeki yük ve insan taşımacılığını artık Türk gemiciler yapacak. Bu milliyetçilik ilkesiyle alakalı bir kavram ve kabotaj kanunuyla beraber yeni yeni meslekler, hani bu meslekler var da hani yeni demeyelim mi, bu meslekleri artık Türk yurttaşları da yapabiliyor. Yani dalgıçlık, kaptanlık, çarkçılık, tayfalık. E bu meslekleri Türkler de yapabiliyorsa demek ki Türklere yeni bir istihdam, yeni bir iş kapısı açılmaya başlanıyor. O yüzden de bizim için cevabımız tabii ki B şıkkıdır. Böylelikle Tarih soru çözümünü bitirdik. Videoyu izlediğinizde eğer ki yanlış yaptığınız, atladığınız bir yer varsa dikkatli izlediğinizde e, bunları görebilirsiniz gençler. E, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.